Gösterinin yıldızından bahsedelim. Ekran. Samsung Galaxy Z Flip yedinin ana ekranı teknolojik bir harika. Canlı renkler ve inanılmaz ayrıntılarla dolu bir dünyayı ortaya çıkaran çarpıcı altı nokta sekiz inçlik dinamik AMOLED üç X ekrana bakıyoruz. Çözünürlük, metinden yüksek çözünürlüklü videoya kadar her şeyin net ve berrak görünmesini sağlayacak şekilde daha da keskin bir Full H D Plus'a yükseltildi. Ama asıl sihir, uyarlanabilirliğinde yatıyor. Samsung, daha da gelişmiş değişken yenileme hızı teknolojisini tanıttı. Bu teknoloji, ekranın oyun oynamak ve kaydırmak için pürüzsüz yüz kırk dört hertz'den, e-kitap okumak gibi statik içerikler için enerji verimli bir hertz'e kadar dinamik olarak ayarlanmasına olanak tanıyor. Bu, tüm deneyimi inanılmaz derecede akıcı hissettirirken, aynı zamanda pil ömrünü akıllıca koruyor. Kapak ekranı veya Samsung'un şimdi dediği gibi Flex penceresi de büyük bir yükseltme aldı. Artık daha büyük, dört inçlik bir Super AMOLED ekran ve kapalıyken cihazın neredeyse tüm ön yüzeyini kaplıyor. Bu kullanabilirlik açısından ezber bozan bir yenilik. Artık tam teşekküllü uygulama widgetlarını çalıştırabilir, şaşırtıcı derecede rahat bir mini klavye ile mesajlara yanıt verebilir ve hatta ana kameralarla selfie çekmek için yüksek kaliteli bir vizör olarak kullanabilirsiniz. Artan boyut ve işlevsellik, hızlı görevler için ana ekranı daha az açacağınız anlamına geliyor, bu da Z Flip yediyi her zamankinden daha kullanışlı hale getiriyor. Artık sadece bir bildirim çubuğu değil, katlanabilir form faktörüne muazzam değer katan güçlü bir ikincil arayüz. Her katlanabilir telefonla ilgili en büyük endişelerden biri her zaman katlanma çizgisi olmuştur. Galaxy Z Flip yedi ile Samsung, onu neredeyse görünmez hale getirme konusunda şimdiye kadarki en önemli ilerlemesini kaydetti. Yeniden tasarlanmış bir menteşe mekanizması ve yeni nesil ultra ince cam sayesinde ekranın ortasındaki girinti hem göze hem de dokunuşa daha sığ ve daha az fark edilebilir. Tamamen yok olmasa da fiziğin yasalarını göz ardı etmek zor, günlük kullanımda gerçekten arka plana karıştığı bir noktaya ulaştı. Film izlerken veya sosyal medya akışınızda gezinirken orada olduğunu çabucak unutacaksınız. Bu da katlanabilir ekran teknolojisinde devasa bir başarı. Dayanıklılık da temel bir odak noktası oldu. Yeni ultra ince cam sadece daha esnek olmakla kalmıyor, aynı zamanda çizilmelere ve küçük darbelere karşı da daha dayanıklı. Geleneksel camdan daha az plastik hissi veren yeni bir koruyucu katmanla eşleştirilmiş, parmak ucunuzun altında daha premium ve güven verici bir his sağlıyor. Ayrıca, ana ekranı